Aldın mı? Ay maşallah.
Ya bu olmuyordu böyle ya.
<laughs> Böyle olmaması. Takılması lazımdı diyor. Bunlar bizi üşütecek illa. <laughs>
Allah seni, nereden geldin lan körün taşı gibi.
Oo, bu da güzel. Ay maşallah. Adam alıyor ya. Kaldır. Bravo be.
Erkek bu biliyor musun?
He. Aldın mı? İyi.
Hello.
Ay maşallah. Geliyor yine. Tosun.
Yuvasına girdi.
<laughs> Ben de ondan takayım bir sonraki atışa bakayım. Güzelmiş. Maşallah çok iyi. <laughs> Aman düşme. Oo, bir şeyler de otluyor.
Dedim ya bu katil diye.
Aha ben de aldım herhalde. Bismillah. Başladı demek ki. Arda arda gelmeye başladı. Hay maşallah. Ah, güzel bu da. İyi boy. Salih Reis balık istiyordu. Ona versek mi? <laughs> Bunun adetini bilemez değil mi?
<laughs> Çok güzel. Güzel boy.